Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere peçetelik yapımını göstereceğim. Şöyle takımını da göstereyim size. Şu şekilde. Yapımı çok kolay. İpim polyester makrome ipi üç numara. Bu biraz üç numaradan daha kalın geldi bu sefer. Tığım da üç numara. Hemen yapımına başlayalım. Yapımı için de bu plastiklere ihtiyacımız var. Plastik halkalara. Böyle şu şekilde ipimizi alıp başlayalım. Böyle arkada tutalım. Sıkı bir şekilde gevşek olmasın. İpi arkada yürütelim. Bakın şu şekilde arkada kaybettirdik. Bu kadar yeterli zaten. Bittikten sonra bu ipi yakacağız çakmakla. Bu şekilde sıkı bir şekilde yapmaya devam edelim. İlmeklerimiz sıkı olsun. Bu şekilde yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi birleştirmemizi yapacağız. İlk yaptığımız ilmeğe ipsiz bir şekilde ilmek kaydırma yapıyoruz. Şimdi bir, iki zincir çekelim. Hemen yanındaki ilmeğe ikili trabzan. Bir, ikinci ikili trabzanımız. üç adet ikili trabzan aynı ilmeğe yapacağız. Şimdi bir ilmek boş bırakıp ikinci ilmeğe Batıracağız. Tekrar ipimizi alalım. Bir ilmek boş bırakıp ikinci ilmeğin içine ikili trabzan yaptık. Şimdi üç adet yapacağız. iki, üç. Tekrar bir ilmek boş bırakıyoruz. İkinci ilmeğe bağlıyoruz. iki, iki tane gülümüzü yaptık. Şimdi tekrar bir ilmek boş bırakıp ikinci ilmeğe üç adet ikili trabzan yapacağız. iki, üç. Şimdi tekrar bir tane boş bırakıyoruz ilmeği, ikinciye batırıp çekip bitiriyoruz. Şimdi ipimizi keselim. Küçük bir tığ yardımıyla ipi arkaya geçireceğim. Buraların sıkı olmasına dikkat edelim. Şimdi keselim. Çakmakla yakalım. Hemen şöyle bastıralım. Şu şekilde arkada görünmesin. Şu ilk yaptığımız ipte, altta yürüttüğümüz ipi de biraz ucunu keselim. Çok fazla uzun bırakmaya gerek yok. Burada yakalım ve yapıştıralım. İşte bu kadar. Beğenip yorum yapıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.